Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şimdi bugünkü videomuzda bilgisayardan, yani bilgisayardan değil de televizyondan Brawl Stars oynayacağım. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şuradan neydi? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir bakayım. Aynen. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'a giriyorum, görüyorsunuz. Dur bir dakika arkadaşlar. Büyüteyim ekranı. Şu telefon bir durursa arkadaşlar. İnşallah beni görüyorsunuzdur. Buradayım arkadaşlar. Dediğim gibi. Arkadaşlar <laughs> valla televizyondan nasıl yapacağız bilmiyorum. Bana da çok değişik bir şey olacak. Şöyle arkaya geçeyim de izleyeyim bakalım. Şöyle biraz. Şöyle güzel oynuyorum arkadaşlar bence. Hop, Crow var. Leon var. Arkadaşlar zaten bu oyun fazla sürmeyecek. Çünkü saat gece 11. Arkadaşlar bir de emek vermiyorsunuz diyorsunuz. Şurada emek var, emek. Saat gecenin 11'inde video çekiyoruz. Kardeş bu aksesuar ben biliyorum. Hadi be. Kardeş sen bir öl diyecektim. Ölmedi arkadaşlar. Piper güzel oynuyorum bence arkadaşlar. Sizce? Hayır, hayır. Hayır çocuk. Hayır sen öl. Hadi be. Kim izliyor acaba gece beni? Vay ananı avradını ya. Oha ölmedim.
Ya oğlum ya bir gidin ya. 2 vs 1. Şerefsizler ya. Beni araya aldılar. Hadi be, öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii ki de televizyondan oynuyorum. Yani yalan değil. Gerçekten televizyondan oynuyorum. Dur lan, telefon gitti. Bir dakika arkadaşlar, kamera düştü. Hemen. İyiyim şöyle arkadaşlar. Aynen. Tamam. Arkadaşlar burada da telefonum var hatta. İnşallah beni de görüyorsunuzdur. Buradayım. Arkadaşlar bu arada videomu beğenirseniz aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Her videomda diyorum. Hop kankam. Gelsene korkak bebe. Sen bir tane ye. Sen bir tane daha ye diyecektim. Arkadaşlar yakında kendi takımımızı kuruyoruz. PUBG takımımızı. Neydi onun adı unuttum. PUBG'de akacağız arkadaşlar. E-sporcu falan filan işte düşünüyoruz. Yönetici ben olacağım bu arada takımın. Sen yer misin? Onun karşındaki de boş adam değil lan. ARZ Style. Slayer. İyi lan adı. Güzel. Ama kardeş benim kadar iyi olamazsın. Ya bak ya. Adama bak ya. Mış mış mer mer. Bu arada arkadaşlar 2021'iniz kutlu olsun. Kardeş. Hayırdır? Bir ultimi doldurayım senin ağzına sıçtım çocuk. Ananı. Ya git ya, git ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Şöyle alayım telefonu. Bir dakika. İnşallah durmamıştır kayıt.